Lidya ne yapıyorsun burada? Aa Minnoş. Minnoş ne yapıyorsun topların içinde?
Hayır. Çekil.
Arkadaşlar Minnoş topların içine girmiş. Lidya ile oyun arkadaşı. Aa kaçtı kedi.
Ya.
Minnoş sen eşek kadar büyüdün ya. Lidya bu kediyi ne yapsak artık? Annesine mi versek?
Hayır. Hmm.
Minnoş çok yaramaz. Bunu annesine verelim.
Sen yaramaz.
Ben yaramaz değilim. Minnoş yaramaz. Ay!
<laughs> Merhaba.
Bak bak bana kızıyor dışarı vereceğiz diye. Arkadaşlar merhaba dedim mi?
Merhaba.
Mer- merhaba arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Minnoş. Ay Lidya kedi kaçmak istiyor. Bırak Lidya kediyi bıraksana ya. Bırak. Arkadaşlar bu Lidya kediden daha yaramaz. Lidya bak arkadaşlar kedi kedi Lidya'dan kaçıyor. Çok korkuyor ondan. Çünkü çok rahat bak bak. Boğuşuyorlar ya. Ay tırmalayacak seni bırak. Bırak Lidya bırak. Minnoş. Bak arkadaşlar kavga ediyor Lidya'yla. Kavga eden bir kedi. Hayır Lidya. Kedi öyle yapılmaz. Isıracak bak ayağını ısıracak Lidya. Lidya. Senin kollarını çizmişti kedi değil mi? Arkadaşlar ne yapıyor bakın bakın. Minnoş. Poz ver bakalım bana Minnoş. Minnoş. Arkadaşlar bu Minnoş çok şapşal. Lidya kediyi rahat bırak artık. Kedi bıktı vallahi seninle uğraşmaktan.
Ne?
Bırak bakalım ne yapacak. İstemiyor artık. Minnoş seni kurtarayım mı oradan?
Hayır, Minnoş kurtarma.
Lidya neden Minnoş'a böyle yapıyorsun? Hı? Neden Minnoş'a böyle yapıyorsun? Minnoş kaçıyor arkadaşlar. Lidya kediyi rahat bırak dedim. Lidya kediyi rahat bırakır mısın?
Ne? Hayır.
Bak canını yakarsa karışmam.
Karışma.
Sonra ağlarsın. Minnoş hadi kaç. Minnoş.
Minnoş karışma.
Cici Minnoş. Cici Minnoş. Bak saldırmaya başladı.
Bak sen böyle yapar.
Tırnaklarını çıkardı. Tırnaklarını çıkardı. Tamam Minnoş sakin ol. Arkadaşlar Minnoş çok sinirlendi. Tamam Minnoş sakin ol. Lidya kediye yaklaşma şu anda tırnaklarını gösteriyor. Bu bak sana saldıracak. Lidya bence hemen kaç. Arkadaşlar Minnoş Lidya'ya saldıracak. Lidya gerçekten geliyor.
Ya!
Lidya kaç.
Hayır.
Arkadaşlar.
Ya koltuğun altından benim ayak.
Minnoş. Arkadaşlar Minnoş nerede?
Hayır.
Minnoş. Bütün top... Minnoş Lidya'dan mı kaçıyorsun? Ondan ben bile korkuyorum ya. Cadıya benziyor aynı.
Ya sen nereden korkuyorsun? Ya!
Cadı gibisin çünkü.
Bak sırtına çıkarım senin.
Minnoş. Minnoş.
Minnoş hadi çık gel oradan kuzucuğum, hadi gel. Minnoş. Arkadaşlar Lidya kedinin adını Minnoş koydu. Siz ne koymamızı istersiniz? İkinci bir isim koyalım. Lidya'nın iki tane ismi var çünkü. Senin öbür ismin ne Lidya?
Arkadaşlar bu kedi çok korkak ya.
Korkak mı? Senin ikinci ismin neydi?
Ece.
Lidya Ece, değil mi?
Evet.
Minnoş'a da ikinci bir isim koyalım.
Bakın.
Bakalım arkadaşlar ne diyecekler, ona göre koyarız. Arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay. Arkadaşlar bakın ne yapayım.
Arkadaşlar Lidya parmak şıklatmayı öğrendi artık. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.